Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir ve süpersinizdir. Beni soracak olursanız harikayım ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara devam ediyoruz. Ve daha demin ben oyuna girdim aslında, bu aynı oyuna girdim. Bir baktım ki disguise değilim, disguise olmayı unutmuşum. Yani pat dedim, geri kaçtım. <laughs> Hemen geri kaçtım, böyle dedim, ne oluyor lan, disguise olmadan girilir mi oğlum? Vallahi direkt ben target'ı böyle ağzımızın orta yerine kürekle vallahi vururlar <laughs> target'ı. Ağzımızın orta yerine kürekle böyle bildiğin. Hadi geldim ben de, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Ve oba düştü. Düştü. O 4 kalbim gitti, fazla değil mi?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Çok fazla değil mi ya 4 kalbimizin gitmesi? Çok fazla değil mi abi? Yavaş ulan, işte bu kadar be. Oh be. Oo, merkezde kimsecikler yok. Merkezi bana bırakmışlar. Merkezin hepsi benim. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Yere çakıldı falan diyor. Öteki öldü, elendi falan filan diyor. Ne oluyor abi? Durun durun, eğlenmeyin daha bir durun. Daha eğleneceğiz ya. Daha eğlenmeden sizi göndermem. Herkes eğlenecek. Sarıyla yeşil birbirini bitirmiş mi? Sarı ne yapıyor orada? Sarı sağa sola vuruyor. Sarı! Ne yapıyorsun dayı ya? Uh-oh. Galiba birazcık sıkıntılardayız. Ya kardeş gel Allah aşkına bir gelsene ya. Bir Allah aşkına bir gel ya. Gel bir gel gel gel. Bir gel ya. Bir gel ya. Gel. Kovala aynen kovala. Bir durun ya abicim, bir durun ya. Hemen bir gelmeyin öyle. Baba gene geliyor bak. Bak gelmeyin gelmeyin bak. Çok ciddiyim. Samimi konuşuyorum, gelmeyiniz. Gel. Ya da gel ya. Ya da gel Allah aşkına bir gelsene.
Hiç panik yok, hiç panik yok. Çok eğleneceğiz, çok.
Gel ya ya da. <laughs> Ya da gel ya gerçekten. Baba gelmeyin dedik için niye, neden geliyorsunuz ben anlamadım. Israrcı olmayın bu kadar. Oyundan da çıkmıyor ya. Şimdi buradan koruma 3, keskinlik. O bir de bize gelecek şimdi. Aa evet. Şöyle şöyle şöyle. Birazcık daha blokları alalım. 3'e de bunu al, 4'e bunu al, 5'e bunu al. Hop, hayaller kurardık.
Ne oluyor lan?
Biz yıllar önce bedimizi kırmayı istiyorsun bence, ama bedimizi kıramazsın bize gelince. Ne yapıyorsun kankacım? Kendi bezine git bir an önce. Reis nasılsın ya? Sizin base'e gelmeyi planlıyoruz da. <laughs> Oyundan çıktı. Benimle uğraşmayın şu oyunda ya. Benimle uğraşmayın demiştim. Yes. Hadi birazcık daha gezelim. Sarı birazcık garip hareketler yapıyordu base'inde. Böyle anlam veremedim hareketler yapıyordu. Ona bir gidip bakmak isterim. 11 saniye daha hızım var. Şuradan bir geleyim.
Blok koyuyorum ben, proyum ben.
Kankam nickiniz bir şeymiş ya, değişikmiş. <laughs> Başka kimi alsam acaba? Ben neyim? Ben morum. Sarıya gitmem lazım, evet. Sarılı. Sarı.
Ben Minecraftçıyım.
Merhabalar. Aha vuruyor sarı. Üf üf üf. Başarılı. Selam sarılı. Ben geldim bak. Gördün mü? <laughs> Çok iyi ya. Sarılı kardeş. Umarım keyfin yerindedir. Bir dost olalım mı? Altı elma vereyim sana, buyur. Altı elma verdim, onu ye. Come on, şimdi gel. Delikanlı gibi gel. Hadi gel, koş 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 koş. VS'ye başlıyoruz. O bana malzeme ısmarlıyor, ben ona malzeme ısmarlıyorum. Evet, sabahtan beridir alışveriş yapıyor yarışmacımız Yaşar. Aset aldı, gel. Come on, başlıyoruz. Hadi lan, artık seni bekleyeceğiz. Hadi. Come on. Come on, come on. Hadi ya, hadi hadi. Heh, sonunda anlaştık ya. Sonunda bir anlaşabildik. Helal. Bir tane daha ateş altın elma atayım sana şuradan bir tane daha. Tam spawn yerine. Hadi artık ya, of ya. Ama yani böyle olmaz ki. Bak bak, dans ediyorum bak, hadi gel. Öyle olmaz, öyle olmaz kankam, sen çok bekliyorsun. Sen çok bekliyorsun, çok. Öyle olmaz, 9 kill 3 bet. <laughs> Hadi diğer öne geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. İkinci partımızda Ahmet Münir Uğur da yanımızda. Hiç video konuk etmemiştik kendisini. Bulduk getirdik. 1.8'de noob'um diyor, bakalım göreceğiz. <laughs> 1.8'de noob'um diyor, bakalım göreceğiz arkadaşlar. Hemen yan tarafa doğru gidelim ve ondan sonra merkeze uçalım. Merkezdeki tüm malzemeleri almak istiyorum burada çünkü diamondlar, emerald'lar dip dibe. En sevdiğim senaryo abi. Hepsini çok bayılırım. Siz de bu arada like atın, abone olun ve bildirimleri açın ki hemen 100 bine doğru çıkalım. Ve videolarımızı izleyenlerin %50'si, bak yarısı ya. Videoları izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz de abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Oo reise bak, altın elmasını falan yedi, her şeyi yedi. Ekmeksiz gömdü, ekmeksiz vallahi billahi. Evet, altın elma var mı yanında? Var. O zaman dalıyoruz. Buyurunuz. Şöyle bir selamünaleyküm dayılar.
Siz kimsiniz lan?
Şöyle bir selamünaleyküm dayılar. Şöyle bir dayılar selamünaleyküm, görüşürüz. Gel. Hadi şimdi ben buradan merkeze gideyim. Sen de birlikte benle gel. Sen diamondları topla, ben emerald'ları toplayayım. Ondan sonra sen hemen bezden korumaları, keskinlikleri basıver. Ve artık yardıralım. Mükemmel. Arkadaşlar ışık hızında geldik gene merkeze. Almıyorum diamondları. Diamondlar çember şeklinde zaten. Buradan karşı, oradan öyle, oradan öyle, oradan öyle. Ben de buradan bir rakip inceleyeyim bakın. <gasps> Sen hayırdır? Sen hayırdır?
Buradayım.
Dır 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 dır. Oo reis sen ne yaptın ya?
Bizsiz malzeme toplamışsın ya. Benden önce merkeze gelmiş, merkez almaya çalışıyor. Bak bak. Hareketlere bak. Arkanda bir tane daha mı sarı var yoksa bana mı geliyor bilmiyorum ama. Ha, bir tane daha geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana. Yok, bana gelmiyor. Hayır, bana geliyor. Karar veremedi de bir an. Karar verememiş bir anda. Hoppa, yes, işte böyle. Aldık buraları yeniden. Arkadaşlar güzel oldu. 12.leri de alayım da döneyim ben de bari. <laughs> Fazla şımardık çünkü. Tam merkeze alıyoruz malıyoruz diye böyle bir şımarıklık üzerimizdeydi kardeşlerim. Kırmızı nerede oğlum? Biz kırmızı neresiyiz biz? Burası değil. Burası şurası, tamamdır. Şimdi diğer takımlara doğru saldırımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ahmet Müdür, diamondlar kaptırdığını söyleme lütfen. Tamam mı? Lütfen diamondlar kaptırdığını söyleme. Aşağı bakmadım ben çünkü. Kaptırdım lan, doğru söyle. Ah lan, ah lan, nasıl düştün ya? Diamondlar mı attın sen aşağıya?
Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben bugün gerçekten bir kestiğimi 5 defa falan kesiyorum. Adam diamondları falan da yere atmış ya. Var mı öyle bir şey abi? Birazcık üzüyorsunuz bizi ama sevgili sarılar ya. Sevgili sarılar bak gene geliyor, bak bak Allah aşkına bak. Kankam 5 oldu, 5 5 bak. İlk parttaki UVIP yaptım sana da yapıyorum bak, yapma gelme. Gözünü seveyim, o da böyle saldıra saldıra geliyordu. <laughs> Gelme bak vallahi gözünü seveyim gelme ya. Aa, Turkuazlar da merkeze geliyor. Reis. Akıyorlar akıyorlar, merkeze akıyorlar. Gelin bakayım sevgili Turkuazlar. Bakalım nasıl oyuncularmışsınız. Şöyle bir sizi tartmış oluruz. Anında koruma üçler geldi vallahi.
Biz buradayız.
Anında koruma üçler geldi. Siz ne yapıyorsunuz sayın beyefendi? Aldık sizi buradan bir tane. Evet. Diğeriniz nerede? Diğeriniz? Kanka mora gitmek için çok erken bir vakit değil mi ya? Mora gitmeyin. Bana gelin. Bak gördün? Bana gel, bana bana. Buralar daha iyi mekanlar. Selam. Ben Eşo. Bedwars'ta 2 vs 2, 3 vs 3, 4 vs 4 yıkım ekibi. <laughs> Şu turkuaz arkadaşım sinirlendi birazcık. O bize gitmesin. Base'deyim diyor. Tamamdır. O sinirlenmesin pek fazla. Çünkü o sinirlendi mi?
Kahrol düşman. Al sana bombe.
Aa. <laughs> Aa. Aa reis ne yaptın? Altı elma yemişsin. Afiyet olsun. Faydalıdır elma. Niye? Sarıları 50 defa kestiydim ya. İzin vermeyeceğim lan onları kırmana.
Yeter lan yeter!
İzin vermeyeceğim lan onları kırmana. <laughs> Ya herifi gerçekten çıldırttım. Herifi gerçekten çıldırttım ya. Vallahi billahi çıldırttım herifi ya. Merkezde beni kovalayan adam mıydı o acaba, bedi kırmaya çalışan? Evet evet oydu kesin. Onları kırmasına izin vermedim bir de gittim ya. Of. Değişik hamleler. Ne haber?
20 gidiyorum.
Aşağısı çok güzelmiş ha. Nerede oyuncular nerede? <laughs> Oyuncular nerede? Al sana 10 tane altın atayım hediyem. Bir ihtimal var. O ihtimali düşünüyorum. O ihtimal de şu kardeşim. Herifler bize gitti. Kesin mi acaba? Dur, sarıları çıldırtmıştım. Sarıların yerini bulayım ya. Hey. Merhabalar. Kaçışa bak. 5 defa merkezde kesilince benim sıfatı eşkal. Kaçışa bak. Bu şekilde de yakalayamazsın ki. Kaçışa bak. Hop hop hop. Kaçışa bak. Hey, nereye koşuyorsun dayı? Oradan mı gidiyorsun? <laughs> Vallahi billahi kaçışa bak ya. Hoba. Şöyle gel. <laughs> Varsa bir ateş topunu atalım ya Ahmetciğim. Ben buna bir kanka olacağım.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
İyi kanka bizi kırdın. <laughs> Kanka bizi kırdın, sonra ne oldu? Sonra zort yani. Video burada biter. Kendinize iyi bakın. Ahmet eline koluna sağlık. Hoşçakalın ve bay bay.